Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdim. Yeni çekimlerden gelen kamera arkası birbirinden güzel yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. altmışıncı bölüm çekimlerinden e, yepyeni set görüntülerinin paylaşımlarını bir araya toplayarak anında yayınlamaya devam ediyorum. Oyuncularımızdan gelen yeni set paylaşımları, birbirinden muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Sizler de yeni bölümlerden anında kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.